Puslu bir Kasım gecesi saat sekizde adına şehir denilen o sessizliğe girmek, ayaklarının altında kaldırımların eğri büğrü betonunu hissetmek, kaldırım taşlarının arasında bürüyen otlara basmak ve elleri ceplerinde sessizliğin içinden geçerek yürümek. Bay Leonard Mead'in yapmaktan en çok hoşlandığı şey işte buydu. Bir kavşakta durur, dört farklı yönde uzayıp giden ay ışığının aydınlattığı caddelere bakar ve ne tarafa yürüyeceğine karar vermeye çalışırdı. Ne tarafa gideceği çok da fark etmezdi aslında. Çünkü milattan sonra iki bin yüz otuz bir yılının dünyasında neredeyse tümüyle yalnızdı. Nihayet bir karara varıp kendine bir yön seçtikten sonra soğuk havada ağzından sigara dumanı gibi çıkan nefesini önden yollar, peşinden kendi de yola koyulurdu. Bazen saatlerce, kilometrelerce yürür ve eve dönüşü gece yarısını bulurdu. Yolda pencereleri karanlık kulübeler ve evler görür, bir mezarlıkta yürür gibi hissederdi kendini. Zira pencerelerde ateş böceklerinkini andıran titrek ve soluk ışıklar dışında pek bir şey görünmezdi. Bazen gece çoktan çöktüğü halde henüz örtülmemiş bir perdenin aralığından duvarlara düşen bir hayaletin gri gölgesini görür ya da türbeyi andıran bir binanın her nasılsa açık kalmış penceresinden kulağına fısıltılar ve mırıltılar ulaşırdı. Bay Leonard Mead durur, başını bir yana eğip dinler, izler ve yürümeye devam ederdi. Eğri büğrü kaldırımlarda yürürken ayaklarından hiç ses çıkmazdı. Zira epeydir kaldırımları otlar ve çiçekler bürümüştü. On yıl boyunca gece gündüz binlerce kilometre yürümüştü. Ama tüm bu zaman boyunca yollarda Tanrı'nın bir kuluna bile rastlamamıştı. Artık lastik ayakkabılar giyiyordu. Çünkü sert topuklu ayakkabılar giydiğinde peşine havlayan köpek sürüleri takılıyor veya insanlar ışıklarını açıp pencerelere çıkıyor, bir Kasım akşamında yürümekte olan bu yalnız tipi gördüklerinde şaşırıyorlardı. Adam bu akşamki yolculuğuna başlarken batıya, gizli denize doğru yürümeye karar vermişti. Havada cam gibi keskin bir soğuk vardı. Nefes alırken soğuk hava burnunu yakıyor, ciğerlerini bir Noel ağacı gibi tutuşturuyordu.
Soğuk ışığın göz kırptığını, ağaçların görünmeyen bir karla kaplı olduğunu hissedebiliyordu. Sonbahar yapraklarına bastığında ayakkabılarının çıkardığı hafif çıtırtıyı keyifli bir tatmin hissiyle dinliyor, dişlerinin arasından usulca soğuk bir ıslık çalıyor. Arada bir eğilip yerden bir yaprak alıyor. Uzun aralıklarla yerleştirilmiş sokak lambalarının ışığında onların iskeleti andıran damarlı yapılarını inceliyor ve çürümüş kokularını kokluyordu. Yürürken caddenin her iki yanındaki evlere "Hey, içeridekiler ne haber?" diye söyleniyordu. Kanal dörtte, Kanal yedide, Kanal dokuzda ne var bu gece? Kovboylar nereye koşturuyorlar? Yoksa o karşı tepede gördüğüm yardıma gelen süvari birliği mi? Cadde sessiz, uzun ve boştu. Üzerinde sadece onun gölgesi hareket ediyordu. Bomboş bir arazide hareket eden bir şahinin gölgesi gibi. Gözlerini kapatıp hiç kırpmadan durursa, binlerce kilometre boyunca tek bir evin bile olmadığı, sadece kurumuş dere yatakları gibi uzanan caddelerin insana eşlik ettiği, soğuk, rüzgarsız, ıssız bucaksız bir Arizona düzlüğünün tam ortasındaymış gibi hissedebiliyordu kendini. "Şimdi ne var?" diye sordu evlere, saatine göz atarak. "Saat sekiz buçuk olmuş. Şimdi ne vakti? Bir düzine çeşit çeşit cinayetin vakti geldi değil mi? Yoksa bir yarışma programı mı var şimdi? Belki de bir revü vardır. Veya komedyenin biri sahneden düşüyordur." Ay ışığının beyaza boyadığı o evden gelen belli belirsiz mırıltı bir kahkaha olabilir miydi acaba? Bir an duraksadı ama başka bir şey duymayınca yoluna devam etti. Şehri boydan boya kat eden iki otobanın kesiştiği yonca şeklindeki ıssız kavşağa yaklaşırken kaldırımın epey engebeli bir yerine ayağa takıldı. Gündüz vakti buradan vızır vızır araba geçerdi. Benzin istasyonları açık olur, arabalar yuvalarına koşuşturan karıncalar gibi art arda dizilir, egzoz borularından çıkan hafif bir koku evlere doğru yayılırdı. Ama şimdi bu otobanlar da kurak bir mevsimde yatağı ve dibindeki çakıl taşları görünen dereler gibi bomboştu. Adam yan sokaklardan birine saparak geriye, evine doğru yöneldi. Hedefine ulaşmasına sadece bir blok kalmıştı ki bir araba aniden köşeyi döndü ve üzerine vahşi bir beyaz ışık huzmesi tuttu.
Adam hipnotize olmuş gibi kala kaldı. Işıktan gözleri kamaşan ve sonra da ona doğru uçan bir kelebekten çok da farklı değildi. Metalik bir ses bağırdı. Kıpırdamayın! Olduğunuz yerde kalın! Durdu. Ellerinizi kaldırın. Ama, dedi. Ellerinizi kaldırın yoksa vururuz. Polis de elbette. Ama ne kadar nadir, ne kadar inanılmaz bir olaydı bu. Üç milyonluk şehirde sadece bir polis arabası kalmıştı. Bir sene önce iki bin yüz otuz yılında yapılan seçimlerden sonra polis gücü üç arabadan bir arabaya düşürülmüştü. Suç oranı düşüyordu. Caddelerde yalnız başına devriye gezen bu polis arabasından daha fazlasına ihtiyaç yoktu artık. Adınız? Diye sordu polis arabası metalik bir fısıltıyla. Gözlerini kamaştıran parlak ışık nedeniyle arabanın içindeki adamları göremiyordu. Leonard Mead, dedi. Yüksek sesle konuşun. Leonard Mead. İşiniz? Sanırım bana yazar diyebilirsiniz. İşsiz, dedi polis arabası kendi kendine konuşurcasına. Üzerindeki ışık adamı göğsünden iğneyle sabitlenmiş bir müze numunesi gibi hareketsiz kılıyordu. Öyle de diyebilirsiniz, dedi Bay Mead. Yıllardır bir şey yazmamıştı. Dergiler ve kitaplar pek satmıyordu artık. Artık her şey geceleri türbe benzeri evlerde olup bitiyor diye düşündü fantezilerini sürdürerek. Televizyonun ışığının yarım yamalak aydınlattığı türbe gibi evlerde insanlar ölü gibi oturuyor, ifadesiz suratlarına gri veya renkli ışıklar vuruyor. Ama aslında vurmuyor. İşsiz, dedi metalik ses. Dışarıda ne yapıyorsunuz? Yürüyorum, dedi Leonard Mead. Yürüyorsunuz. Sadece yürüyorum, dedi basitçe ama yüzünde bir soğukluk hissetti. Yürüyorsunuz, sadece yürüyorsunuz. Yürüyorsunuz yani. Evet efendim. Nereye yürüyorsunuz? Niçin yürüyorsunuz? Hava almak için yürüyorum. Bakmak için yürüyorum. Adresiniz? Güney Saint James Caddesi on bir numara. Evinizde hava var değil mi Bay Mead? Havalandırma cihazı var değil mi? Evet.
Evinizde bakacak bir ekran da var değil mi? Hayır, yok. Hayır mı? Adeta patlayan bir sessizlik oldu. Kendi başına bir suçlama içeren bir sessizlik. Evli misiniz Bay Mead? Hayır. Evli değil, dedi vahşi ışığın ardındaki polis sesi. Ay yükselmişti ve yıldızların arasında parlıyordu. Evlerse gri ve sessizdi. Kimse beni istemedi, dedi Leonard Mead gülümseyerek. Size soru sorulmadan konuşmayın. Leonard Mead soğuk gecede bekledi. Sadece yürüyordunuz öyle mi Bay Mead? Evet. Ama neden yürüdüğünüzü açıklamadınız. Açıkladım ya, hava almak, etrafa bakmak ve sırf yürümek için. Bunu sık sık yapar mısınız? Evet, senelerdir her gece yaparım. Polis arabası caddenin ortasında duruyor, telsizi usulca vızıldıyordu. Evet, Bay Mead, dedi sonunda. Bitti mi? Diye sordu Leonard Mead kibarca. Evet, dedi ses. Buraya lütfen. Bir iç çekme, bir patırtı duyuldu. Polis arabasının arka kapısı ardına kadar açıldı. Binin lütfen. Durun bir dakika, ben kötü bir şey yapmadım ki. Binin. İtiraz ediyorum. Bay Mead. Aniden sarhoş olmuş bir adam gibi yürüdü. Ön koltukta kimse oturmuyordu. Arabada hiç kimse yoktu. Binin. Elini kapıya koydu ve arka koltuğa baktı. Küçük, karanlık, demirden parmaklıkları olan bir hücreydi burası. Parlatılmış çelik kokuyordu. Keskin antiseptik kokuyordu. Çok temiz, çok sert ve çok metalik kokuyordu. Yumuşak hiçbir şey yoktu burada. Hakkınızda şahitlik yapacak bir karınız olsaydı durum farklı olurdu. Ama bu koşullarda... Beni nereye götürüyorsunuz? Araba duraksadı. Daha doğrusu dönen bir çarkın tıkırtısını andıran bir ses duyuldu. Sanki ihtiyaç duyduğu bilgi bir yerlerden elektronik gözlerinin önüne delikli kart şeklinde düşüyordu. Regresif eğilimler Psikiyatrik Araştırma Merkezi'ne.
Arabaya bindi. Kapı yumuşak bir sesle kapandı. Arabanın loş farlarının aydınlattığı karanlık yollarda hızla ilerlemeye başladılar. Bir dakika sonra bir sokaktaki bir evin önünden geçtiler. Şehirdeki diğer tüm evler karanlıktı. Ama bu tek evin tüm ışıkları yanıyor, pencerelerinden süzülen sarı bir aydınlık soğuk karanlığı ısıtıyordu. "Benim evim bu işte," dedi Leonard Mead. Karşılık veren olmadı. Araba caddelerin boş nehir yataklarında hareket ediyordu. Kaldırımlar da boştu. Ve serin Kasım gecesinin geri kalanında ne tek bir ses duyuldu, ne de tek bir hareket görüldü.